Gel canım. Gel geç. Sen geç dinlen biraz Özlemciğim. Ben de bir elimi yüzümü yıkayayım. Sonra da ne yapayım sana? Bir çorba yapayım, içersin sıcak sıcak. Özlem. Canım. Duydun değil mi?
Ha, evet, çorba iyi olur.
Tamam. Sen dinlen biraz.
Özlem, aklıma takıldın. Merak ettim, ondan aradım seni. İyi misin? Sonra görüşürüz. Aç kapıyı. Özlem, ne yaptın sen? İçki mi içtin?
Baranlar İnşaat buyurun.
Bahar merhaba, ben Özlem. Kenan orada mı?
Özlem Hanım merhaba. Kenan Bey ofiste değil şu an.
Peki gelecek mi bugün ofise? Konuşmam lazım da.
Programını henüz bana bildirmedi ama gelirse ya da ararsa ben sizin aradığınızı muhakkak iletirim kendisine.
Tamam Bahar, sağ ol. Abla senin beni bulduğuna inanamıyorum. O kadar eminim ki Kenan'ın olduğuna. O kadar eminim ki onun beni bulduğuna.
Canım. Bir tanem. Lütfen artık Kenan'ı düşünüp daha fazla kendini yorma lütfen. Bendim ben. Ben geldim, ben buldum seni. Lütfen artık bunları düşünme ne olursun. Bak neler oldu. Korkutma beni daha fazla. Ne olur biraz toparlamaya çalış kendini lütfen.
Evet, konuşmuyoruz artık bunları, toparlayacağım.
Evet. Doktorla konuştuk, terapiye başlayacaksın. Her şey yavaş yavaş düzene girecek. Geçecek, inan bana bak, geçecek.
Geçecek. Geçecek, hepsi geçecek.
Evet.
Ben bir duşa gideyim.
Ha şöyle, evet. Evet, bir duş al. Bir şöyle ferahla, bir rahatla. Bir şey lazım olursa seslenirsin bana.
Tamam.
Biraz daha iyi. Bir duş aldı, çorba yaptım ona. Yavaş yavaş kendine geliyor.
İyi. Dün gece korktum biraz. Ama öyle görünce o halde.
Sen artık Özlem'i düşünme. Her şey anlaştığımız gibi olacak. Dün akşam bana bir söz verdin, unutma.
Tamam canım zaten. Böylesi daha iyi. İyi. Aç kapıyı. Özlem ne yaptın sen? Özlem! Ah. Özlem sen ilaç mı içtin? Kimse yok mu? Hastam var acil.
Kardeş şöyle al. Allah teşekkürler.
Sağ ol.
Ne oldu? Ne oldu kardeşime, ne oldu?
Dedim ya telefonda iyi şimdi işte içeride.
Ne yapmış, ne olmuş?
Baygın buldum onu. İlaç içmiş şimdi midesini yıkar.
Senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Kardeşimi bu hale sen getirdin.
Biraz sakin ol.
Hepsi senin yüzünden oldu. Ben senden nefret ediyorum ben.
Nevin Hanım biraz sakin.
Senden nefret ediyorum ben. Senin yüzünden oldu bu, senin yüzünden oldu. Hepsi senin yüzünden oldu.
Ben bir şey yapmadım.
Senin yüzünden oldu.
Şöyle geçelim.
Senin yüzünden oldu. Ben söyledim. Ben Özlem'e defalarca söyledim. Seni de uyardım. Seni de uyardım Özlem.
Nevin Hanım biraz sakin. Biraz sakin olur musun?
Söyledim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya bana ne söyleyeceksin şu an?
Biraz sakin.
Ne söyleyeceksin?
Şimdi benim Özlem'in etrafında olmam Özlem için iyi değil artık. Ben onu gördüm. Her ne kadar evinde ben onu bulup buraya getirmiş olsam da o bunu böyle bilmeyecek. Tamam mı? Bu hikayenin kötüsü ben olacağım artık. Ne yapayım ya?
Bu hikayenin kötüsü zaten sensin.
Tamam, onu diyorum işte ben de. Özlem kendine geldiği zaman sen ona senin onu evde bulduğunu, alıp buraya getirdiğini söyleyeceksin, tamam mı? Beni karıştırmak yok, ben yokum. Anlaştık mı? Beni bilmeyecek yani.
Tamam.
İyi. Bir de bir şey daha isteyeceğim senden. Ben bir doktor bulacağım. O bulduğum doktora da onu götüreceksin. Terapi, tedavi artık ne gerekiyorsa o ilgilenecek, yapacak onunla. Sen de takip edeceksin. Tamam mı? Ama beni bilmeyecek. Anlaştık mı?
Bir şartla. Uzak duracaksın Özlem'den. Bir daha onun karşısına çıkmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Uzak duracaksın. Söz vereceksin bana.
Söz. Söz, tamam. Çıktı. Çıktı.
Özlem. Ay canım. Canım.
Müsaadenizle.
Tamam siz buyurun. Ben anladım seni, tamam. Tamam git. Özlem akşam eve gelenin ben olduğumu zannediyor. Seninle ilgili hayal meyal bir şeyler hatırlamaya çalıştı ama ilaçlardan filan dedim. İkna edebildim sonunda.
İyi. Böylesi daha iyi.
Bence de. Anlaştığımız gibi yapacağız. Sen ondan uzak duracaksın. Ben de durumuyla ilgili seni bilgilendireceğim.
Ben şu doktorla konuştum. Ayarladım onu, ona gidin mutlaka. Siz bir şey ödemeyeceksiniz.
Sen sözünde dur. Bir an önce boşanın. Gerisini ben halledeceğim zaten. Özlem'i iyileştirecek olan şey senden boşanması.
O iş hızlandı zaten, merak etme. Bir an önce hallolacak.
Merak etmeymiş.